Halkların Demokratik Partisi Yargıtay Cumhuriyet Başsavcılığınca kapatılması istemiyle açılan davada yazılı savunmasını Anayasa Mahkemesi'ne sunmuştu. Bu haberin detaylarını sizlere aktarmıştık. Anayasa Mahkemesi HDP'nin kapatma davasına karşı verdiği savunmayı Yargıtay'a gönderdi. Yargıtay, Cumhuriyet Başsavcısı Bekir Şahin'in savunmayı inceleyip bir ay içerisinde esas hakkındaki mutalasını vermesi bekleniyor.
Bakın çok
Çok kısa bir açıklama yapmam gerekiyor.
Anayasa Mahkemesi HDP'nin kapatma davasına karşı verdiği savunmayı Yargıtay'a gönderdi. Yargıtay Cumhuriyet Başsavcısı Bekir Şahin'in savunmayı inceleyip bir ay içerisinde esas hakkındaki mütalasını vermesi bekleniyor. Ön savunmanın Anayasa Mahkemesi'ne verilmesinin ardından Yargıtay Cumhuriyet Başsavcısı Şahin esas hakkındaki görüşünü sunacak. Bu görüşte de HDP'ye gönderilecek. Daha sonra Anayasa Mahkemesi'nce belirlenecek tarihlerde Yargıtay Cumhuriyet Başsavcısı Şahin sözlü açıklamada, HDP yetkilileri de sözlü savunma yapacak. Bu sürecin ardından davaya ilişkin bilgi belgeleri toplayacak raportör, esas hakkındaki raporunu hazırlayacak. Bu işlemler sürerken gerek Yargıtay Cumhuriyet Başsavcılığı gerek davalı HDP ek delil ve yazılı ek savunma verebilecek. HDP hakkındaki kapatma davasını 15 kişiden oluşan Anayasa Mahkemesi heyeti karara bağlayacak. Anayasanın 69. maddesinde sayılan hallerden ötürü partinin kapatılmasına veya dava konusu fiillerin ağırlığına göre devlet yardımından kısmen ya da tamamen yoksun bırakılmasına toplantıya katılan üyelerin 3'te 2 oy çokluğuyla yani 15 üyenin 10'unun oyuyla karar verebilecek. Hakların Demokrat Partisi Yargıtay Cumhuriyet Başsavcılığında kapatılması istemiyle açılan davada yazılı savunmasını Anayasa Mahkemesi'ne sunmuştu. HDP Hukuk ve İnsan Hakları Komisyonu'ndan sorumlu eş genel başkan yardımcısı Ümit Dede, ön savunma dosyasını Anayasa Mahkemesi'ne verdikten sonra çıkışta basın açıklaması yaptı. Dede, Yargıtay Cumhuriyet Başsavcılığınca hazırlanan iddianamede eksiklikler bulunduğunu öne sürdü.
İşlediklerine biz tanık olduk.